Galiba kadını buldum.
Nasıl başardın?
Ece eroinman falan demişti ya. Ben de Amatem'e başvurdum. Zaten böyle kaynak saçlı falan filan deyince hemen hatırladılar. Adı Esma'ymış.
Ailesini kontrol ettin mi?
Kubilayları yolladım kimlik tespiti için eve gittiler.
Ne zaman kaybolmuş?
Üç ay önce birden merkeze gelmeyi bıraktığını söyledi doktor.
Tedaviden kaçmış olduğunu düşünmüşlerdir.
Ya hiç onlar da öyle düşünmüyorlar aslında. Çünkü tedaviye kendi rızasıyla gitmiş yani. Kendi istemiş tedavi olmayı.
Deney için kandırmaları kolay olmuştur.
Kurtaracağız seni demişlerdir zavallıya.
Pardon ama anlama zorluğu çekiyorum. Yani sadece Muhterem Bey belki odur dediği için mi beni buraya getirdiniz?
Bu kadını daha önce gördün mü?
Görmedim.
Bakmadım bile.
Ya ne saçma sapan bir şey bu? Görmüyor musunuz? Suçu üzerime yıkmaya çalışıyorlar.
Doktor Çağan Seslikaya, otuz beş yaşında, farmakolog.
Neden seni seçti o zaman? Laboratuvarda bir sürü farmakolog var.
Bana kıl da ondan. Uzun zamandır kovmak için bahane arayıp duruyor zaten. Ama yapamadı bir türlü.
Neden? Sırtın sağlam galiba.
Benim kim olduğum hakkında herhangi bir bilginiz yok değil mi? Şu piyasadaki sayılı adamlardan biriyim ben. Onlara çalışmam için sırada bekleyen bir sürü şirket var.
Doğru diyorsun. Senin gibi katil bulmaları zor.
Katil değilim ben. Ve meraklıyım. Evet. Ama adam öldürmeye değil, hayat kurtarmaya.
Hiç gözüm tutmadı bu adamı.
<laughs> Hayırdır, rollerim değişti.
Delil nerede diyeceksin değil mi?
Yani.
Tamam bulalım o zaman. İzlemeye al adamı. Telefonlarını da takip edelim.
Tamam. Siz sorguya girmeden önce ben kayıtları istedim zaten. Cuma günden itibaren araştıracaklar.
Aa. Gel Bahar. Yeni sonuç mu?
Evet, Mehpare'nin ayağına taş bağlanmıştı ya.
Evet.
Taşı bağladıkları ipin üzerinde yer yer incelmeler fark etmiştim. Metal kesiği gibiydi. Haklıymışım. Kesiklerde metal tespit ettik. Muhtemelen ip metal bir mekanizmaya takılmış.
Pervane gibi bir şey mi?
Olabilir.
E, tekne gece yarısı ses çıkartır. Kamptan birileri mutlaka duyardı.
Belki de şişme bir zodyaktır.
Niyetleri açığa atmaktı ama ip takılınca kız botla birlikte sürüklendi.
Bir dakika ya, o zaman bot koya geri geldi. Ama ortalıkta bot falan yoktu.
Çünkü birden fazla kişilerdi.
O zaman içlerinden biri kampta kalıyordu.
Onu bırakmak için geri geldiler.
İyi de kimi? Başkomiserim.
Günaydın.
Günaydın.
Ne bu telaş? Buldun mu kamptakini?
Hayır ama bilişimden aradılar. Telefon kayıtlarından Cuma gecesi Çağan'ın Halit'le konuştuğunu tespit etmişler.
Şu şarap satan adam mı?
Evet.
Halit Bey!
Adam ortalıkta yok. Komşulardan birkaçı gece valizle çıkarken görmüş.
E bize konuştuktan sonra panik olmuştur. Ekiplere haber verdin mi?
Verdim. Havaalanlarına da bakmalarını da tembih ettim. Başkomiserim, bunlar Çağan'la birlikte yaptılarsa niye koya geri döndüler?
Efendim?
Yani Çağan kampta değildi ki.
Belki de bir ortağı vardır.
Ah, şimdi bak geldiniz mi lafıma?
Hangi lafına?
Ah, siz hiç dinlemiyor musunuz beni ya?
Ya Selim Allah aşkına bir alınganlık yapma da söyle hangi lafına?
Şimdi ya bu kamp bu kıza tuzaksa demiştim ya. Belki de diğerleri hepsi birliktelerdi bu deney işinde. Baktılar mehpare foyalarını ortaya çıkaracak. Ortadan kaldırmaya karar verdiler.
Birlikte bu kamp işini planladılar.
Olamaz mı?
Bulunan Zodyak botun motor pervanesinden alınan lifler, mehparenin ayağına bağlı bulunan iple tutunca Çağan Seslikaya yeniden sorguya alındı.
Oğlum sürpriz yumurta gibisin lan. Çıktıkça çıkıyor. Dört ölü, bir kayıp.
Bence gerçekten bir doktora gözükmelisiniz. Yani şizofreni tedavi edilebilen bir hastalık biliyorsunuz değil mi?
Lan bana bak, çakacağım şimdi elimin tersiyle ağzının ortasına bir tane. Sonra katil doktorun beyni sorguda infilak etti diye haber olacağım vallahi.
Ya ben kimseyi öldürmedim diyorum size.
Ay, Tabii birader, senin şimdi son bulgulardan haberin de yok. Kimse seninle paylaşmıyor burada değil mi? Halit'le telefonda konuştuğunu öğrendiğimizi, Zodyak botu bulduğumuzu sen bilmiyorsun şimdi değil mi?
O kim? Yani Halit kim?
Mehpare'yi birlikte öldürdüğün adam desem bir çıkartır mısın?
Ben kimseyi öldürmedim diyorum size.
Öldürdüm birader. Hatta belki ötmesin diye Halit'i bile öldürmüş olabilirsin. Kim bilir onu da nereye gömdün adamcağızı. Ya bir dakika ya. Sen belki ona da salvinorin verdin. Ha? Değil mi? Hazır denek. Bundan güzel fırsat mı olur?
Gerçekten bir doktora gözükmelisiniz. Yani hayal dünyasında yaşıyorsunuz.
Ulan bana bak zibidi. Ben sana gösteririm şimdi ne dünyasında yaşıyoruz. Adam gibi konuş, benim tepemin tasını attırma. O zaman ne diye konuştun lan tanımadığın adamla? Kerane telefonu mu lan bu?
Cuma günü tanımadığım bir numaradan Çelik aradı beni. Kendi telefonu çekmiyormuş. Halit diye biriyle de hiç konuşmadım.
Çağan tavsiye etmişti bize o kuyu. Giderken bir ara emin olamadık. Üstelik cep de çekmiyordu. Ee, sonra şarap bağına rastlayınca oradaki adamın telefonundan aradım Çağan'ı ben.
Çok ilginç. Ve o gece Mehpare öldü. Üstelik Halit'in Zodya ile denize atılmış. Bir de artık kimi bırakacaksa kampa, kaldığınız koya geri dönmüş.
İnanın söylediklerinizden hiçbir şey anlamıyorum.
Böyle saçma sapan laf kalabalığı yapıp kurtulabileceğinizi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Bu yeterince açık mı?